Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde biraz önce hiç hesapta yokken yolda bulmuş olduğum şu pervanelerden e, söktük, inceledik. Bu pervaneler bu yarım otobüslerin e, klima sisteminin motorları, hani otobüslerin üstünde olur ya, yarım otobüslerin pervaneleri vardır, fanlar. Ondan bir tane. Şekli güzeldi. Belki bir adaptörle çalıştırırız diye ki araba aküleri biliyorsunuz altmış yetmiş amper, otobüslerinki daha da fazladır. Hani yüksek akım çekerler. Adaptörle büyük ihtimal bunu çalıştıramayız ama yine de bir deneyeceğiz. E, bozuktur büyük ihtimal. Onun için e, bir önce bir temizlemek e, istedim. Hem de bir sökelim dedim. Çünkü bayağı bir sert gördüğünüz üzere şu an. E, söktüm, e, baktım içine. Şimdi size de göstereceğim bunun içinde neler olduğunu. Şimdi bu yirmi dört voltla çalışan bir fan arkadaşlar. Öncelikle şurada da görüyorsunuz zaten yazı da var. Şimdi netleşir. Hadi netleş. yirmi dört volt on iki inç kalın motor emici e, aksiyel fan diyor. Şimdi burada bir tane sekmen var. Paslanmış. Buna pas çözücüyle söküp şu sekmeni buradan sekmen pensesiyle çıkarıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunu çekince hemen e, gelmedi bende. Belki bir farklı yöntemi vardır ama ben çıkaramadım ilk başta. E, sonra arkasındaki vidalar var. Şurada yıldız olanlar var. dört tane yıldız vida. dört tane de tork dediğimiz vidalardan var. dört tane de tork vida var. Bunların hepsini söktüğümüz zaman şurada da besleme kablosu var. Bunu buradan çıkardığımızda bütün parçalar birbirinden ayrılıyor. Başka bir vidası, bir şeyi yok arkadaşlar. Söktüğümüzde karşımıza neler çıkacak? Şimdi gelelim onlara. Sekmeni söktüm arkadaşlar. Ondan sonra pullarını çıkardım. Ee, daha sonra baktığım zaman söktükten sonra şurada bir oluğu var pervanenin. Vurunca çıkması gerekiyordu. Ben bayağı bir zorladım ama çıkaramamıştım. Komple dağıttıktan sonra çıkardım. Yine düzgün bir şekilde vurup e, çıkarma şansımız var. Şu yatağına bakıyorum. Kılavuzlu değil. Ondan sonra şu arka gövde, şu üst kapak birbirinden ayrıldı. Şunlar pullarımız, şunlar da çıkan vidalarımız, yıldız vidalarımız ve torklar. Dikkatimizi paslar çekiyor arkadaşlar. Havada olmasına rağmen e, klima motoru olduğu için buharlaşan suda herhalde bu kadar pas tuttular. E, pas çözücü e, bulundurun yanınızda, böyle bir şey sökeceksiniz. İhtiyacınız olur. Sonra bunları aldıktan sonra her şey parçalara ayrıldı. Şu arka kapak, arka kapağın altında, daha doğrusu üstünde şu şekilde kömürler var arkadaşlar. Fırça niyetine kullanılmış kömürler, motorun kömürleri var. Sonra e, motorumuz şu şekilde görüyorsunuz. Bayağı da sargısı var. Bildiğiniz hani iki yüz yirmi voltla çalışan birçok motordan bile daha kalın ve daha büyük bir e, Rotoru var. E, şu şekilde bilyesi var. Bilyesine işte şey yapacağım biraz sonra. E, yağ sıkacağım. Kolektörü bayağı bir yıpranmış. Kömürleri de bitmiş zaten, görüyorsunuz kömürlerini de. Tükenmek üzere. Kömürlerini de belki bir değiştir şey yaparım. Yani değiştirmem, bununla uğraşmam da. Söktük işte, kolektörü bayağı bir gitmiş görüyorsunuz. Bu bu şekildeydi. Ondan sonra şu etrafında şurada mıknatıslı arkadaşlar. Gövde şeyi var. Yatağı var, görüyorsunuz. Belki bu mıknatıslar bir gün bir şeye yarar. Yolda gördüğünüz zaman alabilirsiniz bunları. Şu şekilde mıknatısı var etrafında. E, rotorun etrafında. Şu şekilde bu da buna geçiyor. Bu da üst kapağı arkadaşlar. Şu şekilde geçiyor. E, buna da e, şu fanı bu şekilde yerleştiriyoruz ve tam bir parça olmuş oluyor. Bir aracın fan motorunu da bu şekilde incelemiş olduk. Merakımızı gidermiş olduk. Pislikleri de görüyorsunuz, bayağı bir şey yapmış, e, kirlenmiş. Tamiri de pek olacağını zannetmiyorum ama fiyatına göre uğraşmaya değer belki. Zoruma ne olduysa bayağı bir uğraştım şimdi bunu temizlemeyle falan. İşte kömürler biraz önce hatırlıyorsunuz buraya sıfırda sıkışmıştı, şişmişti. Onları zımparaladım, çıkardım yataklarından. Şurada teneke kapaklar var bakın arkadaşlar. Başka kömürlü cihazlarda da bu bilgi lazım olabilir. Bu kapağı açıyorsunuz, içinden bir tane yay çıkıyor. Ona dikkat edin, sağa sola sıçramasın. Sonra bu kömürü çıkarıp alıyorsunuz. Yatağını falan iyi yine temizledim, yağladım. Şimdi arka tarafı da hatırlayacaksınız oksitlenmişti. Onu da güzel yine temizledim. Motorun da kolektörünü e, zımparaladım, temizledim. Bilyelerini yağladım bakalım. Toplayacağız. Büyük ihtimal çalışmayacak ama biz yine de içimizde kalmasın diye deneyelim. Sargıların daha parlak olduğu da dikkatinizi çekmiştir. Bunu valla suya tuttum, suyla yıkadım bakalım.
Ne olacak?